Okuldaki korkunç olaylar. Bir gün Şüey Şehit Üsteğmen Efkan Yıldırım Ortaokulunda normalin aksine saat 11'de karanlık bir hava vardı. Herkes sınıflarda kilitli kapana kısılmıştı. Çünkü bir yaratık okulda geziyordu ve göz teması ve hava yolu ile bulaşıyordu. Bu yüzden herkesin yüzü bağlıydı. Ondan sonra birisi yaratık ile göz teması kurmuş olmalı ki bir anda bayıldı. Ama tek çare hiçbir şey yapmamaktı. Bu olaydan sonrası sınıftaki kişi isminin yazılmasını istemedi, ağlamaya başladı. Ondan sonra ağlayan kişinin bir anda gözünden akmaya başladı. Ve ağzı kulağı her yerinden akıyordu. Artık herkes ağlıyordu ama çalan bir alarm sesi duydum. Kalktığımda herkes susmuştu çünkü Backrooms isimli korkunç bir yere gelmiştik. Sonra sınıfın en gıcık çocuğunu bir yaratık aldı ve boynunu kırarak onun tüm organlarını parçaladı. Herkes kaçıyordu ama ben ve agam yan yana duvara bantlıydık. Agam dövüş biliyordu. Duvardan kurtulduktan sonra agam Ahmet yaratığa çelme takıp çok pis dövdü. Bundan sonra ufak bir dövüş ve çıkış kapısı derken.